12 Şubat Yeniden Refah Partisi Belediye Başkan adaylarımız, adayım, encümenlerimiz, ilçe yönetimi, kadın kolları, gençlik kolları, encümenlerimiz, yönetim böyle bir karar aldım iftar yemeğinde. Hepsine teşekkür ediyorum. Hoş geldiler diyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık diyorum.
Bu akşam yine iftar programındayız. Şeref Dere kardeşimle. Tabii bizim Bekir Koska kardeşimizin daha öncesinden de dostumuz olan Alanya Dernek Başkanlığı'ndan bu tarafa sevdiğimiz, diyalogumuz olan bir kardeşimiz bugün burada iftar programı veriyor. Bizleri de davet ettiler. Kendisini takdir ediyoruz. Kahramanmaraş'a artı değer katacak olan insanlardan birisi şu anda Bekir Bey. Biz de yaptığı güzel çalışmalardan dolayı yanında olmaya devam edeceğiz. İşte Şeref Dere ile biz nerede görülürse oradayız. Bu program çekim için de çok teşekkür ediyorum kardeşim. Bekir Bey'e de ayrıca Ramazan'ın iftar güzelliğine değer kattığı için ayrıca teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz tüm izleyenlerimize. Size de Şeref Bey sağ olun.
13 Şubat ilçe yönetimi olarak bugün birim başkanlarımız olan Bekir Koska'nın misafir olarak akşam iftar yemeğine kılavuzda havadar bir mekanda bizleri davet etti. Aynı ekip ruhuyla bugün burada birleştik. Bir inşallah iftarımızı açacağız. Bekir Başkanıma teşekkür ederim.
90 günlük bir yorucu mücadelenin ardından Bekir Başkanımızın sağ olsun iftar programıyla dinleniyoruz şu anda. Kazanmış olduğumuz belediyeler için çok şükür elhamdülillah şanslıyız. 12 Şubat'ı da kazanmak isterdik tabii.
Belediye Meclis Üyesi Abdurrahman Aydoğan, Yeniden Refah Partisi'nin Bekir Koska abimizin düzenlemiş olduğu iftar programındayız. Kendisine bu program düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyoruz.
Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ben Kahramanmaraş 13 Şubat İlçe Başkan Yardımcısıyım. Bugün Bekir Koska Başkanımın yemek davetine teşrif ettik. Kendisinden Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. 90 günlük bir yorucu bir gün geçirdik. Bugün onun yorgunluğunu atacağız inşallah. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel bir seçim kampanyası geçirdik. Tüm arkadaşlarımızla, tüm gönüldaşlarımızla, tüm hemşerilerimizle ve sizlere de birlikte basın mensuplarıyla da yaklaşık 100 gün sahalardaydık. Gönül belediyeciliği noktasında sıkmadık el, çalmadık kapı, girilmedik gönül bırakmadık. Şu anda seçim sonuçları Noktasında biz 4800 oyla geride görünüyoruz. Ama itirazlarımız devam ediyor. Bugün de İl Seçim Kurulu bizim itirazımızı İlçe Seçim Kurulu'ndan sonra reddetti. Şu anda hukuk yolları olarak son yapacağımız çare, gideceğimiz son kapı Ankara'da başkentimize Yüksek Seçim Kurulu. Oraya da inşallah buraya yemeğe gelmeden önce genel merkezdeki avukatlarımızla görüştük, genel başkanlarımızla istişare içerisindeyiz. Oraya da gerekli itirazımızı yapacağız. Dosyalarımız hazır, somut delillerimiz hazır. Biz hukuk mücadelesini sonuna kadar yapacağız. Fazlasıyla hak ediyoruz. Biz kimseden oy istemiyoruz. Kimseden oy dilenmiyoruz. Yalnızca seçimin yalnızca sonucu adil olsun istiyoruz. Kazanan kimse adil ve net kazansın. Hiçbir hemşerimizin kafasında veya beyninde veya gönlünde şaibe kalmasın istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Bugün de burada seçimden sonra Bekir kardeşim Allah razı olsun. Arkadaşlarımıza bir hem yorgunluğu giderme hem bir mübarek Ramazan ayında bir iftar yemeği verdi. Birlik ve beraberliğimizi güçlendirme adına, bir ve iri ve diri olma adına güzel bir vesile. Rabbim inşallah böyle güzel vesilelerle birlikte olmayı bizlere her zaman nasip etsin. Bu organizasyonda başta Bekir Koska kardeşim olmak üzere emeğe geçen hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan tüm hemşerilerimiz başta olmak üzere de tüm Müslüman aleminin de yaklaşan Ramazan bayramını kutluyorum inşallah. İyi akşamlar diliyorum. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, teşkilat üyelerimiz, şu anda meclis üyesi olan arkadaşlarımız, sahada bize gönül veren tüm hemşehrilerimiz gerçekten gönülden gönül belediyeciliği noktasında.